Endobe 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 sendo ya amba ya enda ya o ya sendo edamanda bazembe odamı ya ya senda o enerele.
<laughs> Hoş geldiniz. Başlık. Biz alışverişe gidiyoruz. Aldıktan sonra size çekeceğim. Bebişlerim, biz eve geldik. Şöyle çok hızlı bir şekilde tezgahıma çıkardım aldıklarımı. Şimdi ayrıntılı size göstereceğim. Şunlar da poşetler. Şu ellerimi önce bir güzelce yıkayayım. Yeri aslında oturup çok rahat bir şekilde göstermek lazımdı ama biraz fazla olduğu için yerlerde sürünsün istemedim. Önce abur cuburlardan başlayacağım. Şöyle popcorn aldım. Ballı hardallı. İlk defa deneyeceğim, bilmiyorum. Aras'ın abur cuburları bunların çoğu. Aras için sade mısır ve fırından Lay's aldık. Şöyle iki tane süt burger. Süt dilimi 3 tane. Şöyle Hindistan cevizli gofretlerden aldım. BİM'den aldım. Bu arada alışverişimizi BİM'den ve A101'den aldık. Başka bir yere uğramadık. Şöyle 4 tane bu gofretlerden aldım. Pudra şekeri abur cubura karışmış. Şu kampanyalı ürünler de vardı BİM'de. Çilekli gofret yine Aras için. Çizli atıştırmalık. Akşamları bizimkiler yiyorlar ondan dolayı. Ben tabii ki yemiyorum. Diyetteyim biliyorsunuz. Bu gongu kendime aldım ama. Çok olur acıkır da midemi yatıştırmak istersem diye. Şöyle bir ananas suyu, bir tane kayısı suyu. Kayısı suyunu kayınvalidem için aldım. Kayınvalideme yeni ıslak mendil. Alışverişlerimizin birkaç tanesi de malzemelerde kayınvalidem aşağı inecek. Ben çıkarmışken hepsini çıkardım, çekeceğim. Ondan sonra geri indireceğim onun alışverişini. Çamaşır suyu aldım kendim için. Taş fırın ekmeği ve şöyle buna Trabzon ekmeği mi diyorlar, ne ekmeği diyorlar ben bilmiyorum. Şöyle bir mayalı ekmek almış Yusuf. Ben de kendime kepekli ekmek dilimlettim bir tane. Bu bana herhalde bir 2-3 gün kadar yeter. Şimdi sizi bu tarafa alıyorum. Bu taraftaki alışverişimizi bitirdik. Şöyle koyayım sizi. Tezgah dolu olduğu için tripodla sizi sabitleyemedim. BİM'den Yusuf pastırma aldı kendine. Kıyma aldım yemekler için. Aras'a şöyle köfte aldım. Hazır dana köfte. Bu burgerleri de Yusuf Aras yiyor. Aslında Aras'ın ismi Yusuf Aras. Arada Yusuf Aras diyorum diye şey yapmayın. Bu da yine Aras için. Piliç sucuğu dilimlenmiş. Bu da yine Aras için. Bunu da BİM'den aldık. Konserve mısır. Ton balığı ikili. Rastgele şöyle elime geçeni gösterip geçeceğim. Mercimek.
Baldo pirinç. Şöyle A101'inkileri ben çok beğeniyorum. Sigara böreği. Tazecik. Difrize atacağım bunu. Şöyle bir süzme peynir almış Yusuf kendine. Şöyle iki tane ezine peynir aldım. Birini kayınvalideme indireceğim. Şöyle kiloluk çiğ köfte almış Yusuf. Denemedim. Yani normalde BİM'in çiğ köftelerini seviyorum ama yoksa bu çokça. Bu galiba A101'indi ya. Neyse, çiğ köfte. Hazır barbunya yemeği konserve şöyle pilaki. Kaju almış Yusuf kendine. Şu folyoyu, o 30 metreymiş bu. Bunu bu çiçeklerim için, saksılarım etraflarını yapmak için deneyeceğim. İnşallah yeter. Tahminimce yetmez ama. Şöyle çilek kokulu büyük boy çöp poşeti aldım. Soslu kanat yine Aras için. Bunlar da yine Aras için. Aras seviyor bunları çünkü. Dana sucuk kayınvalideme inecek. Torku yoğurt kayınvalidem için. Şöyle iki koli yumurta aldım. Biri bizim için, biri kayınvalidem için. Şöyle tutayım sizi. Evet. 2 paket 2 kiloluk toz şeker. Yine bir kayınvalidemleri, biri bize. Şöyle elma ve armut aldım. Birer kilo. Sütlerden aldım 4 paket. 2 paketini bu akşam şey yapacağım. Sütlaç yapacağım. Ona kullanacağım. Birini kayınvalideme götüreceğim. Biri Aras'ın sütü zaten. Dolapta bırakacağım. Kayseri mantısı. Yusuf Aras bunu seviyor. Ondan dolayı aldım. Milföy. Şunları hemen difrize koyabilir misin hayatım, sana zahmet? Açılmadan. Şunu da göstereyim. Bunu difrize atacağım çünkü. Karışık pizza. Bim'in. Bunlar difrize gidecek. Yağım bitmişti. Genelde Bim'in zeytinyağını alıyorum ama bu sefer A101'den bir deneyeyim dedim. Sıvı yağım da yoktu. Bir litre sıvı yağ aldım. Kuru incir, kuru kayısı. Bunları Yusuf seviyor ama aslında ben de diyetteyim. Ara öğün olarak böyle ağzıma atabilirim öğlenleri. Yaprak sarma Aras çok seviyor. Şöyle nadıllardan aldım. Tavuklu, sebzeli, körili. Bunlar da yine Aras için. Ya belki çok sağlıksız besleniyor falan da diyebilirsiniz ama paketli ürünleri tercih ediyoruz maalesef, hayatımızı kolaylaştırıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle kahve kreması aldım. Bu hepsi tahminimce kahve makineleri için ama ben bunu böyle açıp sade gold kahveme bir deneyeceğim bakalım. Şöyle kurabiyeler gelmiş BİM'e. Fıstıklı ve susamlı. Böyle iki çeşit böyle bir şey almış Yusuf. Yine çayın yanında falan atıştırmak için.
Kabuklu tuzlu çıtlatılmış fındık. Yine Yusuf'un tercihi. Un aldım. Aslında 5 kiloluk almam gerekiyordu. Biliyorsunuz çokça hamur işleri yapıyorum, tüketiyoruz. Ama ağır olur, taşıması da zor olur diye 2 kiloluğunu aldım. Kahvaltı çeşidi olaraktan çok bir şey almadık. İşte ufak tefek böyle hindi salam, dana, Macar salam, hindi füme 2 paket. Kahvaltıda iyi oluyor. Sandviçlerde iyi oluyor. Yusuf genelde böyle işe ya da dışarı çıkacağı zaman hızlıca kahvaltıya kalamadığı zaman sandviçlerin arasına koyuyor. Gazoz altılı. Litreliktense böyle tek küçük şişelerde tercih ediyoruz. En azından asidi kaçmamış oluyor. Yusuf'un kolonyası bu dönemlerde çok lazım. Antibakteri ellerimizi dezenfekte için. Maya olmazsa olmaz. Evimde her zaman mayayı bulundururum. Çünkü hamur işi biliyorsunuz çok yapıyorum. Kahve aldım kendime 3'ü bir arada 3 tane. Aslında kendime derken böyle acil biri gelir diye dolabımda bulunduruyorum. Yoksa ki ben 3 paket kahveyi pek tercih edip içmiyorum. Sevmiyorum yani. Şöyle Koska'yla Tatlan diye kürek helvası ve şöyle tahin helvası 2 paket aldık. Birini kayınvalidemlere bırakacağım. Birini kendimize bırakacağım. Birini kayınvalidemlere göndereceğim. Mesafe uzaklaştı. Gidiyorum. Tezgahtan alıyorum. Geri geliyorum. Tereyağı 1 kilo. Biminki. Şöyle kabak çekirdeği kayınvalidem için aldım. Şunlar da yine Aras için. Akşamları böyle seviyor televizyon falan izlerken. Bunu alıştırdım. İyi de oldu. Yani daha çok böyle çikolata, şeker, jelibon tarzı bir şeyler yiyeceğine bu tarz şeyler alıştırıyorum. Hani yesin, ağzını boş durmasını pek sevmiyor, öyle söyleyeyim televizyonun karşısında. Ege tavuk kalçalı but aldım. Bunun işte ya pirzolasını ayırıyorum, pişiriyorum. Yani kavuruyorum tavada, yanına pilav koyuyorum. Ya da işte tavuk çorbası için bunu tüm olarak kaynatıyorum. Seviyorum. Bim'in tavuk ürünleri gerçekten çok taze. Biz restoranda da sürekli tavuk ürünlerini BİM'den tercih ediyoruz. Çok taze ve hakikaten güzel malzeme satıyorlar. Tavuk ürünleri olarak söylüyorum. Torku'nun kova yoğurdunu aldık şöyle. Bu erzak kuru bakliyatlarım var mıydı bilmiyorum. Bakmadan çıktım. Sadece dolaptaki eksiklerimi bilerek çıktım. Çekmecemde olabilir. Olsun, yine de her zaman tüketiliyor. Şöyle burgu makarna bir paket. Yine Aras için ve pilavlık bulgur 1 kilo. Aras kuzuya muz.
Kullandığım çay. Bergamotlu. Mutlaka bergamotlu alıyorum ama en son Deren'inkini almıştım Şok'tan. Çok memnun kalmıştım. Şoka girmediğimiz için BİM'den almak zorunda kaldım. Çayım çok azalmıştı çünkü. Ama inşallah aynı aromayı verir. Çünkü Şok'unki bergamotlusu daha yoğun oluyor. Daha güzel oluyor. Şöyle salatalarımı falan yapmak için genelde pazardan unutuyorum. Nedendir ise bilmiyorum. Bir tane bir demet dereotu ve bir bağ böyle şey aldım. Taze soğan ama çok da iyi değil. Seçeceğim. Seçip koyacağım. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Ben şimdi hızlıca bunları yerleştireceğim. Akşam yemeği derdine düşmem lazım. Çünkü artık akşam oldu. Yusuf sobamızı yakıyor. Bir dahaki vlogumda ve videomda görüşürüz. Bu seferlik alışveriş videom böyle oldu. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.